İlkgün, kızım, ende elindeki işi bırak da akşama misafirimiz var. Kızları topla, bir şeyler hazırlan hadi.
Kim geliyor baba?
Ya bu tarlaları alacağımız Bay Fikri yok mu?
Ha.
Çoluğu çombalağı toplamış, akşam bize geliyorlar yemeğe.
Ben şimdi onlara ne yapıveren?
Ne yapalım ona? Dur Erol. Erol kaç gel buraya. Gel. Koş. Yani bu ta kümesten kaçan tavuklar var ya, onları bul, güzelce indir, temizle, kızlara getir.
Emret Düzgün Bey.
Akşama misafirimiz var, yemek yapacaklar. Anladın mı?
Anladım Düzgün Bey.
Ne yapacaksın? Tamam hadi git. Yürü koş. Aferin.
Ben de kızlara haber veriveren baba.
İyi hadi bakalım sen de yapıyorsun.
Ya enişte gel ya. Ya gel.
Gel gel.
Burası dedenin evi. İşte bu evden çıkıp fabrikatör oldum ben. Ya.
Vay be. Lan gelmişler lan.
Benimkinden haber var mı?
Yok kız aba.
He, tüh.
Hala arayıp duruyor herhalde seni.
He, Bakırköy'de arayıp durun. <laughs>
Kızlar! Kızlar ha. Erol dedi misafirlerimiz geliyormuş. Hadi onları karşılayalım. Kalkın yürün hadi. Yürün, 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 yürün.
Hadi.
Yürün gelin.
Hadi.
Hoş geldin ben Fikri, nasılsın?
Hoş bulduk.
Hanımefendi hoş geldiniz sen de.
Hoş bulduk.
Bak Düzgün abi.
İşte canım benim, çok özlemişim seni be.
Merhabalar.
Vallahi nasılsın Emin?
Sağ ol Düzgün dayı sağ ol.
Aslanım benim be.
Hoş geldiniz.
Hah, benim kızlar.
Hoş geldiniz.
Merhabalar.
Hani senin bir küçük oğlan da var dedin, getirmedin mi onu?
Yok o gelmedi, evde kaldı spa.
Ay vallahi enişte çok alemsin ya. Hep bir espri, hep bir espri. Küçük oğlan burada ya arabada Ferit, büyük oğlan Koptagel. Küçük oğlan Ferit, büyük oğlan Koptagel. Değil mi Koptagel?
Elmas.
Elmas. Ay bu da alem babasının oğlu. Elmas, sen teyzene elmas mı diyorsun? Hoş değil. <laughs> Hoş değil.
Hoş diyeceksin, hoş diyeceksin çarptığı için teyzeciğim öptüm ben de.
Oksijen.
Tamam bırakın zevzekliği ya. Neyse ne işte. Ferit! Oğlum gel. Ne yapıyorsun orada? Gel buraya.
Geldim baba.
Merhaba de Düzgün amcanın kızlarına, tanış onlarla bakayım.
Hoş geldiniz.
Hadi.
Merhabalar. Merhaba. Merhaba. Merhaba.
Gel bayanım.
Merhaba. Merhaba.
Merhaba.
Ben sizi bir yerden tanıyor olabilir miyim?